Son dakika. Trabzonspor transferi resmen duyurdu. Gelecek sezon için çalışmalarını sürdüren Trabzonspor bir transferi daha resmen duyurdu. Bordo Mavililer resmi siteden transferi Marlon Rodrigues Xavier ile 1+3 yıllık anlaşma yapılmıştır sözleriyle açıkladı. Trabzonspor'dan yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Profesyonel futbolcu Marlon Rodrigues Xavier'in kulübümüze satın alma opsiyonlu geçici transfer konusunda Fluminense kulübü ile anlaşma sağlanmıştır. Ayrıca Marlon Rodrigues Xavier'le 1+3 yıllık anlaşma yapılmıştır denildi. Oyuncu ile ilgili KAP'a şu açıklamalar yapıldı. Profesyonel futbolcu Marlon Rodrigues Xavier'in 2 milyon euro satın alma opsiyon hakkı kulübümüze ait olmak üzere bir yıl süreyle geçici transferi konusunda Fluminense kulübü ile anlaşma sağlanmıştır. Anlaşmaya göre Fluminense kulübüne kiralama bedeli olarak 150 bin euro ödenecektir. Satın alma opsiyonunun kullanılması ve futbolcunun başka bir kulübe kesin transferi kiralanması halinde kesin transfer tutarının %10'u kadar satış payı ödenecektir. Oyuncuya ödenecek tutarlar şu şekilde. Javier'le 1+3 yıllık anlaşma sağlandığını zaten söylemiştik. Anlaşmaya göre oyuncuya 2020-2021 futbol sezonu için 480 bin euro garanti ücret ödenecektir. Kesin transferin gerçekleşmesi halinde 2021-2022 futbol sezonu için 550 bin euro garanti ücret, 2022-2023 futbol sezonu için 600 bin euro garanti ücret, 2023-2024 futbol sezonu için ise 650 bin euro garanti ücret ödenecektir. Kamuoyuna duyurulur denildi. Trabzonspor Mame Thiam transferinde ısrarcı. Geçen sezon şampiyonluğun kapısından dönen Trabzonspor önümüzdeki sezon için daha iddialı bir kadro kurmaya hazırlanıyor. Hem güçlü hem de alternatifli bir takım oluşturmayı planlayan Bordo Mavililer savunmayı sil baştan kurmak isterken oldukça etkili olan hücum hattını da güçlendirmeyi hedefliyor. Bu doğrultuda Kasımpaşa'da gösterdiği performansla dikkat çeken Mame Thiam'ı araştıran Bordo Mavililer Senegalli yıldızı onay çıktı. 27 yaşındaki futbolcu için harekete geçmek için gün sayan Karadeniz Devi teklifini hazırladı. Fırtına İstanbul ekibine golcü forvetin bonservisi için 1 milyon euro artı Doğan Erbakan'ı önerecek. Thiam'ın mavi beyazlılar ile bir sene kontratının kalması pazarlıklarda Trabzon'un elini güçlendiriyor. Transferde ısrarcı olduğu öğrenilen Bordo Mavililerin şartları zorlayacağı da gelen haberler arasında. Sezon başında Birleşik Arap Emirlikleri takımı Ajman'dan Kasımpaşa'ya transfer olan Mame Thiam, 2 sezon önce 13 milyon euroya Galatasaray'a satılan Mbaye Diagne'ye benzetiliyordu. Yıldız oyuncu da İstanbul temsilcisinde Diagne'ye yakın bir etki gösterdi. Çıktığı 28 maçta 12 gol 5 asistlik performansla 17 gole direkt katkı yaptı.